Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bana gelen yorumları yapacağız. Egemen Kabayel yazalım. Burada var zaten. Sonra çektim. Çık lan. Tamam. üç bin beş yüz görüntülenme olmuş. Hemen yorumlarına bakalım. İyi seyirler yazmışım. Bunu yukarı çekeyim böyle. Yaz en baştan ben iyi seyirler. Çok iyi video. iki milyon aboneye hak ediyorsun yazmış. Teşekkür ederim. Gel oynayalım Brawl Stars. Oyun çekersen V S atarız. Ben oyuncu I D'mi gösteriyorum. Arkadaşlar evet. Bakın oyuncu I D'mi. Arkadaşlık isteği atın bunu. Hadi bakalım atın. Attıysanız geçelim o zaman. Kulüpte oluşturalım hatta. Bu kulüpten çıkmayacağım. Söz veriyorum. Ne olsun adı ya? Ne olabilir sizce ya? Neyse şey olsun. Hileci yedi yedi Türkiye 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 Dur kalp koyalım. Türkiye koyalım ya da. Ki Y YouTube Durun ya. Egemen Kabayel abone ol. Abone ol. G K kupasını sıfır yapıyorum. Ya da sıfır yapmayayım. Alt dört yüz yeter. Sadece davette oluşturuyorum ve oluşturdum. Gelin bakalım. Kulübün etiketini de göstereyim böyle. Durun şuraya çekeyim. Selam. Gördüğünüz gibi yazın. Durun Türkiye yazalım. Çıkacak mı bakalım. Neyse siz yazarsanız gene yorumlara geçelim o zaman. Evet arkadaşlar.
Altmış dört.
Ay.
Neredeydik? Beyler çok su içmek isterseniz zor içerseniz karşınızda yer kalmıyor. Kalp atarım.
Oradan zelden gördüm bunu.
yüz abone.
O acı çekti, ben de çekeceğim.
Son bir abone kaldı. Evet. Olduk yüz abone.
Hmm.
Arkası. Kapı çaldı.
Ah. Ah. Ben bu tipsizi istemiyorum.
Evet. Bravo. Dur bu videoyu durduralım.
Oranıma
Brawl Stars oynayalım, video çekeriz birlikte, tamam. Çok izlenmiş. Bot falan yüklemedim yemin ederim ki. Bu videodan sonra su içmesi gelenler artı bir. Savan Kabayel iyi yazmış. Bu uygulamanın adı ne? Ne olur söyle. Bu uygulan uygulamanın adı neydi ya? İlk şey bot mu yükledim ona bakalım. Bot yüklemedim gördüğünüz gibi. üç bin kişi görüntüleme almış. yüz doksan like al, dislike almış. Neyse. Diğer yavru kedimize başka videoda mı baksak? Niye on tane dislike gelmiş ki? Kedileri gösterdim sadece. Neyse. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kulübümüze bekliyorum. Kulübümüze bekliyorum. Evet. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. İsteğe dağıtın bana. Birlikte oynarız, videolar çekeriz, eğleniriz. Görüşürüz ve bay bay.